Abi şuraya bak.
Ne kadar sevimli.
Onu eve götürüp süt verelim mi?
Yo yo, olmaz. Annesi buralardadır, gelir şimdi. Heh, buradaymış zaten. Şuraya bak.
Ormanda her zaman yiyecek bulabiliyorlar mı?
Tabii, ormanda onlar için her türlü yiyecek var.
Ne kadar çok ağaç var burada. Ağaçlar olmasaydı pek çok eşya olmazdı, değil mi?
Sadece eşya mı? Bak şimdi, ormanlar olmasaydı ne olurdu onu anlatayım. Ormanlar olmasaydı yağan yağmurlardan dolayı seller ve su taşkınları olurdu. Televizyonda görmüşsündür. Sel olduğu zaman ne kadar üzücü şeyler oluyor, değil mi? Seller sadece insanlara değil, hayvanlara da zarar verir.
Peki orman nasıl engel oluyor?
Ağaçlar yağan yağmur sularının bir kısmını yaprakları, dalları ve gövdeleriyle tutarlar. Bunları tuttukları için de suların tamamı yere düşmez. Ağaçların tuttuğu sular daha sonra yavaş yavaş toprağa karışır. Toprağa ulaşan diğer kısmı ise toprak üzerindeki örtü tabakasında tutulur. Buna organik tabaka deniyor. Kendi ağırlığının 5-6 katı kadar su tutabiliyor. O yüzden yağmurlar ormanlık alan içerisinde de akışa geçemiyor ve tabii toprak kaymasına da engel oluyor.
Toprak nasıl kayıyor ben hiç görmedim.
Yağmur suları veya akarsular çok güçlü olduklarında toprağı taşıyabilirler. Ormanlar yağmur suyunun direkt toprakla temasını keserek toprağın taşınmasını önler. Toprak çok fazla taşındığında ise felaketler olabilir. Toprak kaymasından dolayı yüksek yerlerden evlerin ve yolların üzerine çok büyük toprak yığınları dökülebilir. Ağaçlar toprağı kökleriyle sımsıkı tuttuklarından dolayı ormanlar toprağın kaymasına engel olur.
Bu kadarını bilmiyordum.
Ormanların hava kirliliğini azaltma özelliği vardır. Ormanlar olmasaydı havadaki gazlar ve tozlar bizi hasta ederdi. İşte bu gördüğün ağaçlar bütün canlılar için sağlıklı bir ortam oluştururlar. Bir de ormanların sıcağı ve soğuğu dengeleme özelliği vardır. Yazın ortamı serinletir, kışın da ılık tutar.
Orman aynı evimiz gibi. Hatta tüm canlıların evi.
Evet, mutfağından tüm canlılara bir şeyler verir. Meyvesi, tohumu, yaprağı, çiçeği, kozalı, reçinesi, yağı, palamudu ve daha pek çok şey. Bunlardan kimini yiyoruz, kimini ilaç olarak kullanıyoruz. Saymakla bitmez.
Öyleyse ormanlara gözümüz gibi bakmalıyız.
Hem de çoğaltmalıyız. Orman tüm canlıların kalbi. Baksana şunlara. Ne kadar mutlular.